Bakalım Buğra burada ne yapıyor?
Ah! Korktum arkadaşlar, yani böyle baktım ki ay birisi geldi zannettim, ev hırsızım girdi.
Buu.
Ay hırsızım.
Baskın yaptım sana. Sen sessiz sedasız ne yapıyorsun bakayım burada?
E, pizza yapıyorum. Pizza şapkamı da taktım.
Harikasın.
Pizza yapıyorum. Hop hop.
Oh mis gibi. Çok severim ben pizza.
Sonra müşterilere dağıtacağım.
En çok, en çok, en çok yani ben e, fesleğenli seviyorum. Sen neyli yapıyorsun?
Ketçapımızı.
Onun, ondan biraz bahset bize.
Ben ketçaplı, zeytinli, biberli.
Oh müthiş.
Öyle. Öyle seviyorum.
Parmaklarımızı yiyeceğiz mi? Yiyeceğiz mi parmaklarımızı? Çok çok güzel olacak mı yani?
Ha, olacak olacak.
<laughs> Ay burada bir e, seni seyreden birileri var.
Ketçap. Evet.
Merhaba.
Pembe panter.
Pembe.
Pembe panter.
Merhaba. Ay.
Allah.
<laughs>
Arkadaşlar pembe panter. Ay düşme.
Pembe seni seyretmeye gelmiş, Pembe Pantercik.
Pembe pantercik, Allah razı olsun.
<laughs> Hı, peki.
O,
Neyse o da yiyecek galiba. Bir dertlendi.
eh, o zaten benim müşterim. Ona vereceğim, müşterim o benim. Müşterisini bekliyorum.
Peki öyle mi? O zaman biraz elini çabuk tutmalısın.
Sonra evet, şöyle peynirleri serpelim. Şöyle tamamdır. Ay düştü şu. Tamam.
Neler yaptığını da biraz anlat istersen yaparken bize.
Ee, bundan sonra ben kurabiye yapacağım aslında.
Öyle mi?
Evet, kurabiye yapacağım.
Ne kadar da becerikli bir çocuk. Allah'ım çok becerikli.
Evet arkadaşlar, becerikliyim biraz ama aslında hiç böyle çok beceriksizim biraz.
Beceriksiz biraz, biraz da becerikli.
Evet, biraz becerikliyim.
Evet, peynirli mi yapıyorsun?
Anne tekerleğimi...
Bunlar, bunlar peynirli mi?
Evet, peynirli şunları şöyle.
Ay çok güzeller. Peynir de çok severiz.
Evet arkadaşlar. Ben peynir yiyorum değil mi? Sütte olan peynirlerden de.
Yani işte.
Yer gibi. Yer.
Yani işte. Yani.
Çocuklar pek peynir sevmez.
Peynir çok sağlıklı bir şey aslında ama işte çok hoşlanmıyor bazı çocuklar.
Şöyle düzleştirelim.
Ben bu, bu hamurdan da istiyorum. Bu çok güzel. Hem de doğal oyun hamuruymuş bu. Doğal bir hamurmuş.
Şöyle.
Şöyle.
Arkadaşlar pizzamız bitti. Şimdi kalıcı biraz şekillendirelim şimdi peynirini.
Harika.
Şöyle.
Bakalım, gösterelim.
Biraz şey oluyor. Biraz da bastırsak.
O sırada kalıplarını da şöyle bir gösterelim.
Ama orada dört tane mavi var bu arada. <laughs> Yani dört tane lan. Ha yeter. Oldu. Şimdi kesmesi görünmüyor ama şimdi. Nasıl olacak? Bir daha keselim o zaman.
Bıçakta bir sorun var sanırım. Evet, ters tutuyorum.
Tamam.
Ay. Şurayı bayağı kesebilir herhalde. Şurayı da.
Pembenin pembe panter.
Bitti arkadaşlar pizzamız.
Çok dertli.
Bitti pizzamız. Şimdi kurabiyeye geçiyoruz.
Şimdi fırına veriyoruz. Sonra kurabiyeye geçiyoruz.
Evet, fırına verelim. Şimdi şunu şöyle koyalım.
Tamamdır.
Ama şekli bozulacak.
Şekli bozacak fırın şu olabilir ya bence. Geçici olarak.
Ha, evet.
Sana bir fırın alalım, değil mi?
Aa, bunun üstünde kaynayabilir mi?
Hı, tamam.
Var ya şunun üstünde. Heh, bunu, bunun üstünde bu kaynarken. Evet.
Hı. Neye şaşırdın?
Hamur kalmadı.
E burada var.
Karışır.
Baksana, rengarenk hamurların var.
Ama anne bunları şey
Onları kat, yani katmayabilirsin.
karışırsalar. Bak şurada maviler var, maviler.
Hmm, bir şey olmaz bence, sorun olmaz.
Karışır. Tamam. Şimdi bu aletlerimizi kaldıralım. Bunlar pizza aleti çünkü, değil mi arkadaşlar? Ama bu hani yoğurunca onu şey yapacağız ya, kalıp bu.
Ona ihtiyacımız var.
Bunun ihtiyacımız var. Çatallara da ihtiyacımız var. Bıçak falan. Düzleştiriciye ihtiyacımız yok.
<laughs>
Şuna koyma ihtiyacımız var mı?
Spatula gibi bir şey o.
İhtiyacımız var.
İhtiyacımız olabilir.
Ee, şöyle. Makas ihtiyacımız olur mu ki?
Bence olmaz.
Bence olur ya, alalım, lazım olur.
Peki hadi başlayalım.
Ama kalıplarımızı da alalım. Bütün kalıpları alacağım. Çünkü pizza düştü. Yandım. Yan, yandım arkadaşlar. Hoppala. Ay, kalıp düştü. Ka ya bütün şey düşmüş. Heh. Yıldız kalıbı da. Şunu alalım.
Ustam biraz çabuk ustam.
Tamam ya. Şöyle tamamdır. Şunu da koyalım.
Ustamın atletleri de çıkmış dışarıya. İşte güç de ne yapsın?
Evet işte müşterim, ne yapayım? Bir oraya bir yetişiyorum, bir oraya yetişiyorum. Müşteriler bitmiyor yani. Aa, pembe pembe yemeğim pişti, vereyim sana. Buraya.
Ay evet, biraz iyi olacak.
Al sen ver. Tamam.
Hmm.
Çok teşekkür ederim Buğra Efendi. Ay ne olacak ya canım. Mua! Çok seviyorum seni. Hep geceleri sen yatacağım. Mua! Allah.
Oy. Düştü.
Ay özür dilerim. Ay.
Pembe pantere yani.
Yat biraz sen burada. <laughs> Yatsın.
Birazcık işkence edecek.
Yaşlı başlı adamsın yat burada.
Şöyle yatsın. Heh, pembeciğim.
Heh, yat. Yat orada.
Heh, şöyle yat. Hadi bakalım.
Böyle biraz.
Biraz da kendi pizzasından ben yiyeyim. Ben de yorgunum ya, değil mi? Allah. Niye düşüyor ya? Anlamadım. Ha, düşmedi. Şimdi hamurumuzu açalım. Çıkartması da zor oluyor anne bunun ya. Aa, baksana. Bembeyaz. Siyah hamur olur mu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bence olur bence ya.
Evet ve bizi de takip ederseniz çok seviniriz, değil mi?
Evet, takip edin. Yorum atmayı unutmayın. Beğeni de atmayı unutmayın. Yani aslında beni çok mutlu edersiniz aslında. Anne seni de mutlu ederler değil mi yani? Ya, edersiniz yani. Hot Wheels'larımla bir gün hani video çekeceğiz.
Video çekeceğiz.
Evet ama şey, bugün ne videosu çeksek ya? Pijama maskeler videosu çekeceğiz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizi seviyoruz arkadaşlar ama e,
Kurabiyeye birazdan devam edeceğiz.
kurabiye. Yani kurabiyeyi şimdi yapalım. Ondan sonra gene devam ederiz. Ara veriyoruz arkadaşlar. Annemin dediği gibi. Biraz ara verelim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sizi çok, sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın.